Baş ağrıları ve migren ağrıları nasıl meydana gelir? Sebepleri nelerdir ve bu ağrıları nasıl önleyebiliriz? Bu haftaki videomuzda tüm bu soruların cevabını her zaman olduğu gibi fizyolojik açıdan ve anlaşılır bir biçimde anlatacağız. Araştırmalar baş ağrılarının 4'te 3'ünü strese ve migrene bağlı olarak açıklamaktadırlar. Diğer nedenler görme bozuklukları, diş ağrıları, sinüzit, kulak ağrısı ve beyin tümörleridir. Baş ağrıları her ne kadar cinsiyete bağlı olmasa da kadınlarda ve çocuklarda görülme oranı daha yüksektir. Migren ise eski Mısırlılardan beri bilinen ve hatta iş gücü kaybı nedeni olarak da tanımlanan bir sağlık sorunudur. Strese bağlı olarak ortaya çıkan baş ağrıları, kaşların çatılması, diş gıcırdatmak ve kas gerilmeleri gibi belirtilerle ortaya çıkar. Gürültülü ortamın etkisi baş ağrısı ataklarını artırır. Strese bağlı ağrılarda başı ovuşturmak maalesef hiçbir zaman ağrının geçmesinde yardımcı olamamaktadır. Bazı baş ağrıları saatler hatta günlerce sürebilir. Erkeklerde daha sık görülen bazı baş ağrıları genellikle göz çevresinde oluşur. Gözlerde kanlanma ve burun akıntısı şeklinde ortaya çıkar. 10 dakika ile 2 saat arası sürer ve hastayı uykusundan uyandırabilir. Ağrı atakları kandaki histamin düzeyini artırır. Ancak antihistamin ilaçları ağrıyı azaltmaz. Migrenli kişilerin %85'i gibi büyük bir bölümünde ağrı başın tamamını etkisi altına alır. Bu ağrı zonklayıcı belirtiler gösterip dayanılmayacak kadar şiddetli olabilir. Ağrının şiddeti ve süresi değişkendir. Işıklı ortamda artar, uyku esnasında azalır. Baş ağrısı çeken hastalarda bulantı ve kusma durumları sık görülür. Gözlerde şimşek çakması, siyah bulanık lekelerin uçuşması migren hastalarının ancak küçük bir bölümünde görülür. Uzmanlar migrenin sebeplerini kafa içi damarların önce daralmasına, sonra genişlemesine bağlamaktadır. Ağrı nöbetlerinin hemen öncesinde beyin sapındaki ve görme merkezinin bulunduğu bölgede bir uyaranın etkisiyle oksipital bölgede, yani beyin sapındaki ve görme merkezinin bulunduğu damarların daraldığı tespit edilmiştir. Bu bölge oldukça yoğun sinir ağları ile kaplıdır. Başımızın tam olarak arkasında yer alır. Damarların büzülmesiyle beyne giden kan akışı azalınca kan pulcukları yani trombositler yoğunlaşır ve serotonin serbest kalır. Serotoninin damarları büzücü etkisi de vardır. Serotonin ve ondan oluşan melatonin düzeyinin azalması ile damarlar genişler, damar çeperlerinin geçirgenliği artar. Damar içi sıvısı da dışarı kaçar. Bu durum sinir uçlarının tahriş olmasına sebep olur. Dolayısıyla ağrı reseptörleri yani almaçlar uyarılır. Özellikle şakaklar ve göz çukurunda zonklayıcı ağrılar oluşur. Bu süreçte histamin seviyesi yükselir ve iltihap maddeleri bu bölgeye yığılırlar. Klasik tedavi yöntemi ile serotonin seviyesini artıran bir ilaç kullanılır. Ayrıca migren ağrıları hastanın kusması ile azalır.
Çünkü kusma olayı bağırsak aktivitesini artırarak serotonin düzeyini yükseltir. Açlık, yorgunluk, stres ve ışık serotonin düzeyini azaltır. Çikolata, portakal gibi amin içeren gıdalar ile triptofandan zengin olan süt ürünleri serotonini artırırlar. Badem, tavuk, hindi, susam ve yoğurt triptofandan zengindir. Melatonin ve serotoninin kandaki düzeyleri bir gün içinde değişiklik göstermektedir. Serotonin gündüzleri artar, geceleri azalır. Melatonin ise tam tersine gündüzleri azalır, geceleri artar. Migren atağı geçiren kişilerin karanlığı istemelerinin sebebi belki de mevcuttaki yetersiz melatonin seviyesini artırmaya yöneliktir. Migren atakları sırasında sempatik sinir sistemi harekete geçer. Bu durum bulantı, kusma ve ishal gibi rahatsızlıklara yol açar. Sempatik sinir sisteminin aktifleşmesi midenin işlevini geciktirir. Böylece alınan ilaçlar kana geçemez ve tedaviye yanıt alınamaz. Sempatik sistemin aktifleşmesi damarları büzer, böylece derinin rengi solar, eller ve ayaklar buz kesmeye başlar. Susuzluğun da baş ağrısında önemli bir etkisi vardır. Migren ataklarında histamin artışı söz konusudur. Yetersiz su tüketimi, yüksek ateş, ilaçlar, aşırı tüketilen çay, kahve ve alkol dehidrasyona yani susuzluğa sebep olur. Susuzluk, histaminin düzeyini artıran önemli bir faktördür. Histamin, suyun düzenini sağlamakta görevli bir maddedir. Aşırı histamin salınımı ile mevcuttaki yetersiz su en hayati organlara, beyin, akciğer gibi organlara yönlendirilir. Böylece kafatasına giden damarlar genişler ve ağrılara sebep olur. Bu sebepten baş ağrısında yeterli su tüketimi ihmal edilmemelidir. Histamin artışının önemli bir nedeni de asit-baz dengesinin bozulması ve vücudun pH düzeyinin aside kaymasıdır. Proteinli, tahıllı ve şekerli yiyeceklerin böbreklerde oluşturduğu yüksek asit oranı, suyun, sebzelerin ve meyvelerin oluşturduğu düşük asit oranı ile dengelenmeye çalışılır. Böbrek asit yükünün artmasının nedeni sebze ve meyvelerin yeteri kadar alınmaması değil, et ve tahıl ürünleri gibi gıdaların sindirilmesi sırasında kalsiyum, potasyum ve magnezyum gibi alkali minerallerin kaybedilmesidir. Klasik sucuk, pastırma, kefir gibi proteinli gıdalar salam, sosis ve diğer rafine gıdalara göre daha az asidiktir. Su ise alkali bir içecektir. Yeteri kadar su içilmediğinde vücut aside doğru kayar. Migreni tetikleyen bir başka unsur ise alerjilerdir. Ancak birçok hasta bundan habersiz yaşar. Alınan bazı besinlerde bulunan maddeleri sindirim sistemimiz tolere edemez. Bu maddeler vücut tarafından yabancı bir ajan ya da bir mikrop gibi algılanır. Dolayısıyla bağışıklık sistemimiz sürekli olarak çalışmak durumunda olacaktır. Bağışıklık sisteminin sürekli çalışması migren ataklarına yol açar. Bağışıklık sistemini uyaran ve en çok rastlanan gluten hassasiyetidir.
Hastaların ciddi bir kısmının yaşadığı migrenin sebebi gluten kökenlidir. Tüm buğday ürünleri beslenmeden çıkarılarak ağrıları tetikleyenin gluten olup olmadığı bulunabilir. Ancak en az 6 ay süreyle gluten içeren gıdalar hiçbir suretle tüketilmemelidir. Sindirim sisteminin gluten gibi bazı maddeleri tolere edememesi beyinde serotonin hormonunun salınımını azaltır. Araştırmalar migren hastalarında serotonin hormonunun eksikliğini açıkça göstermiştir. Bilerek ya da bilmeyerek alınan ve sindirim sisteminin tolere edemediği maddelerin yol açtığı serotonin salgısının azalması migren ataklarına yol açmaktadır. Migrenin en önemli nedenlerinden biri ise işlenmiş etlerde katkı maddesi olarak kullanılan ve bozulmayı geciktiren nitratlardır. Kırmızı şarap, peynir ve soya sosunda bulunan tiraminler ile çikolatada bulunan feniletilaminler de migren ataklarına yol açacak maddelerdir. Kafein, sirke ve alkol de tetikleyen unsurlar arasındadır. Kahve, migreni olumsuz yönde etkilerken şaşırtıcı bir biçimde baş ağrısına iyi gelebilmektedir. Çünkü baş ağrısı için kullanılan ilaçlarda bulunan bazı maddeleri içeren kahve, ağrı kesicilerle kıyaslandığında daha etkili olabilmektedir. Yüksek alkol alımı, gebelik durumu, adet kanamaları ve bazı idrar söktürücüler vücuttaki magnezyumu azaltır. Magnezyum azlığının ise migren atağını kışkırtıcı etkisi vardır. Migren atakları sırasında beyindeki magnezyum düzeyinin %20'nin altına düştüğü görülmüştür. Hücredeki magnezyumun azalması ve kalsiyumun yükselmesi, hücrenin kimyasal düzenini değiştirerek biyoelektrik dengesini bozar. Bu durumda sinir hücreleri aşırı uyarılır ve sonuçta baş ağrısına sebep olur. Magnezyum, serotonin fonksiyonlarını düzelterek hücre içi kalsiyum-magnezyum oranını dengeleyerek migren üzerinde olumlu etki yapar. Kandaki magnezyum seviyeleri ile dokulardaki magnezyum seviyeleri farklı olabilir. Bu durumda akyuvarlardaki lökosit düzeyini ölçmek gerekir. Yeşil yapraklı sebzelerin magnezyumdan çok zengin olduğu unutulmamalıdır. Yetişkin nüfusun yarısından fazlasında metabolik sendrom görülmektedir. Bu kişilerin hemen hepsinde hipoglisemi yani tepkisel şeker düşüklüğü vardır. Hipoglisemi, sersemlik, huzursuzluk, kronik yorgunluk, titreme ve terleme belirtilerinin yanı sıra baş ağrılarına da sebep olur. Düşük karbonhidratlı bir diyetin migren nöbetlerini %75 azalttığı gösterilmiştir. Kadınlarda erkeklere oranla 3 misli fazla migren görülür. Adet kanamaları sırasında ve menopozda östrojen hormonunun azalması migren ataklarını tetiklemektedir. Doğum kontrol hapı alanlarda adet başlangıcında ilaç alınmayan günlerde östrojenin aniden kesilmesi serotonin hormonunu azaltarak baş ağrısına sebep olmaktadır. Östrojen düzeyinin arttığı gebeliğin 3. ve 9. ayları arasında migren ataklarının azaldığı görülmüştür. Zencefil, ginkgo biloba, balık yağı ve zerdeçalın hastayı migren ataklarından koruduğunu gösteren çalışmalar yapılmıştır. Alın ve enseye soğuk kompres uygulamak, başın tepe noktasına, kulak kepçesine ve kulak memesine masaj yapmak, unlu ve şekerli gıdalardan uzak durmak, Bol su içmek, kandaki D vitamini seviyesini verimli düzeyde tutmak, beslenmede magnezyumdan zengin gıdaları tüketmek, migren ataklarında ve baş ağrılarında etkili olduğu görülmüştür. Alınan gıda takviyelerinin ve bitki kürlerinin fonksiyonel tıp eğitimi almış ve bütüncül tıp anlayışıyla yaklaşan doktorlara danışılarak kullanılması gerekir.